Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Mecbure. Bugün yumuşaklıkta rekor kıran yüzde yüz yumuşacık kahvaltıya yapabileceğiniz en kolay sütlü ekmeklerin tarifini vereceğim sizlere. Bunun için yoğurma kabımın içine bir yemek kaşığı kadar kuru maya bıraktım. Hemen üzerine şöyle iki su bardağı ılık sütümü ilave ediyorum. iki su bardağı yeterli geliyor süt. Bir tepsi dolusu yumuşacık sütlü ekmekler yapacağız. Hemen yarım su bardağı toz şekerim var. Onu da şöyle ilave ettikten sonra güzelce bir karıştırayım. Sütüm ılık olduğu için mayam hemen aktifleşmeye başlayacaktır. Bir çay bardağı sıvı yağ var. Onu da karışımın üzerine ilave ettikten sonra iki yumurtanın akını ekmeklerimin hamurunda kullanacağım. Yumurtalarımın sarısını da ekmeklerimin yüzeyine süreceğim. Malzemelerim bu kadar. Tuzum var. Onu da unumu ilave ederken ilave edeceğim. Bir tatlı kaşığı kadar tuzum var. Onu da şöyle unumun üzerine ilave edeyim. Yeterince un. Unun markasına, kalitesine göre kullanımı değişebiliyor. beş bardak, beş buçuk bardak, hatta altı bardağa kadar kullanabiliriz. Yumuşacık, ele yapışmayan güzel bir hamur elde edeceğiz. Hamurumu yoğurma işlemim tamam. Gayet de güzel, yumuşacık bir hamur yoğurdum. Kalan unum da bu yaklaşık beş su bardağı kadar un kullandım. Öyle söyleyeyim. Hemen yoğurma kabımın üzerine streç filmle kapatacağım. Bir saat kadar mayalanması için kenara alacağım. Hava sıcak malum, çok rahat da mayalanacaktır bir saat içinde. Sütlü ekmek hamurum güzelce mayalanmış, hatta taşmaya bile başlamış. Hemen şöyle üzerini bir açayım. Maya kokusunu almak için de hafifçe şöyle bir toparlayacağım. Yumuşacık bir hamur olmuş.
Tezgahımın üzerine aldığım hamurumu hafifçe un serperek tekrardan bir yoğurdum. Şimdi yirmi adet beze çıkartacağım. Onları yuvarlayacağım, hazırlayacağım. Bundan sonrası zaten çok kolay olacak. Hamurlarımı bezeledim. Çok hafifçe tezgahıma un serpiştirdikten sonra tabak büyüklüğünde açacağım merdane yardımıyla. Her yere eşit olacak şekilde ve kare olmasına özen gösteriyorum. Sarılması daha kolay olacaktır. Hemen bu şekilde açtıktan sonra rulo şeklinde sarıyorum. Açmış olduğum bezemi. Hemen uç kısmında şöyle birleştirdikten sonra bu şekilde yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime yerleştiriyorum. Diğer bezelerimi de yine aynı şekilde çok hafif un serpiştireceğim. Yine merdanemle her yere eşit olacak şekilde açacağım ve kare olmasına özen göstereceğim. Mutlaka deneyin arkadaşlar, kahvaltı için çok nefis oluyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Lezzetinden memnun kalacaksınız yaptığınız zaman. Yine aynı şekilde rulo halinde sarıyorum. Uç kısmını birleştiriyorum. Diğer bezelerimi de aynı şekilde açmaya devam ediyorum.
Ekmeklerimi bu şekilde hazırladım. Tepsiye dizdim. Ara ara boşluklar bıraktım ki mayalı bir hamur olduğu için zaten pişerken boşluklar kapanacaktır. Şimdi ayırmış olduğum iki tane yumurta sarısının üzerine bir yemek kaşığı süt ve bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ bıraktım. Şöyle bir çırpayım. Sonrasında da artık ekmeklerimin yüzeyine bu karışımı süreceğim. Hem yumuşak olacak hem nar gibi kızaracak. Ekmeklerimin üst kısımlarına, görünür her yerine bu karışımdan sürüyorum. Piştiği zaman da göreceksiniz dilim dilim şeklinde görünüyor ekmekler. Şimdi böyle rulo şeklinde görünüyor ama piştiği zaman yumuşacık dilim dilim kesilmiş ek- ekmek şeklini alacak. Ekmeklerimizin üzerine şöyle bolca da susam serpiştirelim. Sonrasında da yüz seksen derecede ısıtmış olduğum fırınıma vereceğim. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika benim fırınımda gayet güzel pişiyor. Siz de kendi fırınlarınızı o şekilde ayarlarsınız ama yüz seksen derece ideal oluyor. Hemen şimdi fırınıma veriyorum ekmeklerimi. Çıktıktan sonra size göstereceğim iç dokusunu, yumuşaklığını, ekmeklerimin görüntüsünü. İnanın hayran kalacaksınız. Sütlü ekmeklerim fırından çıktı. Çok da güzel kızardılar. Size şöyle göstereyim yumuşaklığını. Yumuşacık oldu arkadaşlar. İlk sıcağı da çıktı ekmeğimin. Hemen size şöyle göstereyim. İç dokusunu da poğaça kıvamında harika oluyor. Kat kat tel tel ayrılmış durumda. Çok nefis oluyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Görmüş olduğunuz üzere malzemeler, evde bulunan malzemeler, herkesin yapabileceği kolaylıkta muhteşem ekmekler hazırlayabiliyoruz. Videomu burada sonlandırıyorum. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşebilmek umuduyla hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.